Mahallenin tam köşesinde, sokağın sabah gölgesiyle ikiye bölündüğü yerdeydi bakkal. Ne tam büyüktü ne de küçüktü. Çocuk gözüyle bakıldığında içerisi her zaman bir labirent gibi görünürdü. Kapısı çıngırakla açılır, içerideki zaman başka türlü işlemeye başlardı. İlk giren kokuydu burna. Sabah ilk açılan ekmek kolilerinden taşan buğulu un kokusu, naftalinle karışık tütün esintisi ve dondurma dolabının metal soğukluğu, raflarda asılı siyah poşetlerin gölgesi, renkli sakız kutularının parlaklığını keserdi. Üst raflarda hiç alınmayan çamaşır suları, alt raflarda her daim eksilen şekerli bisküviler. Tezgahın arkasında duran tahta kasa, üstünde ezilip kıvrılmış bir hesap makinesi, köşesinde yarısı sararmış ajanda. O ajandanın yanına bırakılmış, dibi iyice sararmış çay bardağı. İçinde tortusu bekleyen yudumlar sanki konuşulmamış cümleler gibi kala kalmış. Bakkal her sabah dükkanın kepengini kaldırırken hafifçe homurdanır ama sonra içeriden gelen eski bir radyo sesiyle birlikte sesi yumuşardı. Ne zaman baksam geç kalmış bir ışık gibiydi yüzü. Gazoz şişeleri cam önüne dizilirdi. Her biri başka bir markadan, başka bir yıldan kalma. Şişelerin içinden süzülen ışık, dükkanın içine yumuşak bir renk serperdi. Kırmızı bir gazoz, mor şekerli sakız, mavi dondurma. Hepsi o ışıkla konuşurdu. Bakkalın en sessiz köşesi ceviz çuvallarının hemen arkasındaydı. Orada küçük bir rafa dizilmiş kibrit kutuları dururdu. Üzerlerinde eski futbol takımlarının amblemleri. Çocuklar sakızdan çok bazen o kutular için para biriktirirdi. Bazı oyuncaklar oynanmazdı. Sadece bir deftere yapıştırılıp bakılırdı. İlk kez yalnız başıma bakkala gittiğim günü hatırlıyorum. Annemin avucuma bıraktığı bozuk paralar avuçlarımda terlemişti. Madeni paralar değil de bir sır taşıyordum elimde. Mahalle yolu her zamankinden daha uzun, daha sessiz gelmişti. Ayakkabılarımın ucuyla kaldırım taşlarının çizgilerini takip ederek yürüdüm. Her taş bir karar gibiydi. Geri dönsem mi, unutur muyum? Yanlış verirsem ne olur? Elimdeki liste kısaydı ama kelimeler uzun geliyordu. Bir ekmek, iki yumurta, bir de yarım yağ. Yarım yağ ne demekti tam olarak? Yarısı mı yağ, yarısı başka bir şey mi? Bakkalın çıngırağı kapıyı itince zıplayan bir kuş gibi ötüverdi. O sesle içimde bir şey irkildi. Dükkanın içi serindi. Raflardaki sessizlik yaşımı büyütüyor gibiydi. Tezgahın arkasında duran bakkal başını kaldırdı. Gözlüklerinin üstünden baktı. Gülümsedi. O gülümseme sanki benim utangaçlığımı bilerek yapılmış gibiydi. Hoş geldin delikanlı. Tek başına geldin ha?
Başımı eğip listeyi uzattım. Konuşmam gerekmediğine sevindim. Bakkal amca bir ritüel gibi her maddeyi sırayla topladı. Ekmek henüz sıcaktı. Avuçlarıma değince kalbim gibi attı. Yumurta kutusuna dikkatlice yerleştirildi. Yağ küçük bir poşete kondu, ağzı bağlandı. Tam parayı uzatacakken bakkal elini kaldırdı. "Şeker ister misin?" dedi göz kırparak. Kafamı yavaşça salladım. Cebinden şeffaf, kırmızı bir akide şekeri çıkardı. "Bunu cebine koy, annene de gösterme ama," dedi. Dışarı çıktığımda hava aynıydı ama içimde bir şey değişmişti. Artık sadece bir çocuk değil, kendi yolunu bulan biriydim. Bakkal dükkanı o gün bana dünyanın daha az korkutucu bir yer olabileceğini gösterdi. Poşeti iki elimle sımsıkı tutarak sokağın kıvrımına doğru yürüdüm. İçinde yumurta vardı. O zamanlar her yumurta bir güven sınavıydı. Kırılmadan taşımak sanki çocukluktan bir üst yaşa geçmenin sessiz bir yemin töreniydi. Sokağın başında kaldırım taşları güneşle ısınmıştı. Ayaklarımın altındaki sıcaklık göğsümdeki heyecanı yatıştırıyordu. Bir ağacın gölgesinde bir adam taburesinde oturmuş, gazeteyi yarı katlamış göz ucuyla bana bakıyordu. Gülümsemekle selam vermek arasında bir yüz ifadesiyle başını hafifçe eğdi. O zamanlar büyükler böyleydi. Fazla konuşmaz ama fark ederlerdi. Karşı apartmanın penceresinden bir teyze sarkmıştı. Yaşlı ama cıvıltılı ses tonuyla. "Annene selam söyle, hadi dikkat et düşürme sakın." O sesin tonu çocuk kalbimde bir yerleri gıdıklardı. Sanki sokak sadece evlerden değil, seslerden de oluşuyordu. Her pencere bir ağızdı, her kapı bir hikayeye açılırdı. Yol boyunca köpekler bile daha uysaldı o zaman. Mahallenin köpeği Topak, kaldırımın kıyısında yatar, göz ucuyla geçeni süzerdi. Tanıdık bir çocuğa sadece kuyruğunu oynatır, sonra gözlerini kapatırdı. Çünkü herkes, herkesin kim olduğunu bilirdi. Kimse, kimseye yabancı değildi. Sokağın sonuna yaklaşırken tanıdık bir koku geldi burnuma, ıslak toprak ve taze çamaşır kokusu. Pencereden dışarı sarkmış beyaz çarşaflar rüzgarla dans ediyor, gölgeleri duvara vuruyordu. Bir mahalle suskun da olsa yaşardı. Bezlerin kıpırtısında, su damlalarının taşlara değdiği tıngırtıda evin kapısı aralıktı. İçeri girince annem mutfaktan seslendi. "Geldin mi oğlum?" Sesi sanki birkaç dakika değil de bir ömür beklemiş gibi geldi kulağıma. Poşeti tezgaha koydum. Yumurtalar sağlamdı.
Annem çok da bir şey demeden sadece başımı okşadı. O kısa dokunuşta bir takdir vardı. Belki de ilk kez sessizce büyüdüğümü fark etmişti. O akşam başımı yastığa koyduğumda çocukluğumun ilk yürüyüşünü tamamlamıştım. Aradan yıllar geçti. Büyüdüm, taşındım, şehir değiştirdim. Sokak isimleri değişti. İnsanlar gitti. Bazı anılar yerini hiç terk etmez. Sadece kabuk değiştirir. Bir gün iş dönüşü içimde tuhaf bir dürtüyle yıllardır uğramadığım o eski mahalleye saptım. Ne randevum vardı, ne sebebim. Sadece merak. Belki de hafızamı kontrol etmek istedim. Hala aynı yerleri bulabiliyor muyum? O eski bakkalın sokağına girdiğimde tanıyamadım. Çocukluğumun sessiz çığlıklarıyla dolu o kıvrım şimdi düzleşmiş, genişlemişti. Eski evler yıkılmış, yerlerine gri ve camsız apartmanlar dikilmişti. Sanki mahalle değil, bir inşaat çizimi gibiydi. Bakkalın olduğu köşede bir zincir market vardı. Cam kapısı kendiliğinden açılıyor, içeri girenlere ne ses veriyor ne de bakış. Hiçbir çıngırak ötmedi. Hiçbir gözlük camının ardından tebessüm eden bir yüz çıkmadı karşıma. Raflar tamdı ama insan eksiği vardı içeride. İçeri girip şöyle bir gezindim. Renkli paketler, barkodlar, sıralanmış cipsler. Ama hiçbirinde zamanın kokusu yoktu. Ne eski şekerin taneli dokusu, ne gazoz şişesinden gelen cam tınısı. Her şey olması gerektiği gibiydi. Hiçbir şey hatırladığım gibi değildi. Sokakta yürürken kimse kimseye selam vermiyordu. Çocuklar kaldırımda değil, apartmanların içindeydi. Kapılar kapalıydı. Camdan dışarı sarkan bir teyze yoktu. Topak yoktu. Kaldırım taşlarında yürümek bile tuhaftı. Ar kimse kimsenin adını bilmiyordu. Birinin adını bilmediğin yerde onun çocukluğunu da bilmezdin. Bir an tam bakkalın olduğu yerde durdum. Yolun köşesinde paslanmış bir elektrik kutusuna yaslandım. Gözümü kapattım. Radyo sesi gelir gibi oldu uzaktan. Divane aşık gibi de dolanırım yollarda. Hayal miydi, hatıra mıydı bilmiyorum. O an içimdeki çocuk kısa bir süreliğine başını cama dayadı. Bir bakkal dükkanıydı. Ardında hiçbir iz bırakmadan kaybolmuş bir dünyaydı. Radyosunun sesi sönmüş, camında artık çocuk yüzleri yansımayan, kapısı bir daha çalmayacak bir dünya.
İnsan yaş aldıkça şehirler küçülür sanır. Oysa şehirler büyür, sokaklar uzar, yüzler silinir. Her yeni bina bir hikayenin üzerini örter. Her yükselen apartman bir selamı sessizleştirir. Eskiden insanlar birbirini tanımadan geçemezdi bu sokaktan. Şimdi ise birbirine çarpmadan geçebilmek başarı sayılıyor. Evlerin önünde çocuk sesleri yankılanırken şimdi pencerelerin arkasında mavi ışıklı ekranların soğukluğu var. Zaman bakkalın çıngırağını susturdu. Kırmızı akide şekerini, gazoz şişesinin yansıttığı ışığı, hesap defterinin arasına iliştirilmiş o küçük tebessümü aldı götürdü. En çok da insanın bir başkasının gözünde tanınma duygusunu aldı. Şimdi kimse kimseye hoş geldin demiyor. Çünkü kimse kimsenin gidişini fark etmiyor. O gün o eski sokağın köşesinde kendime bile yabancı bir sessizlikle kala kaldım. İnsan bazen bir bakkal dükkanının camında çocukluğunu değil, kaybettiği insanlığını arar. Ne zaman o camın ardına baksa yalnızca kendini görür.